Bilmem farkında mısınız? Birileri harika işler başarıyor. Ancak o başarılara ulaşmak için günlük hayatlarında çok daha fazla engeli aşmaları gerekiyor. Markette alışveriş yaparken, ne giyeceklerine karar verirken ya da havalimanında dolaşırken. İşte bu engelleri aşmak için geliştirdiğimiz teknolojiler, çözümler Time dergisi tarafından yılın icadı seçildi. Microsoft'un iyilik için yapay zeka programına kabul edildi. Şimdi ise yepyeni bir çözümü, Danış'ı hayata geçiriyoruz. DANIŞ ile görme engelliler istedikleri her an profesyonel asistanlarımıza görüntülü olarak bağlanıp etraflarını keşfetme, sorunlarını çözme ve sosyal hayata daha bağımsız katılma özgürlüğüne kavuşuyorlar.
Merhaba Gamze Hanım, ben DANIŞ ekibinden Büşra, kişisel asistanınız. Bugün size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar Büşra Hanım. Ee, benim uçuşuma iki saatten fazla var. Bir kahve içmek istiyorum ama bir öneriniz olur mu? Beni yönlendirebilir misiniz?
Tabii Gamze Hanım, şu an İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nda olduğunuzu görüntülüyorum. TAV Havalimanları desteğiyle bu havalimanı kapsamında ücretsiz hizmet verebiliyorum. Şimdi size harika bir mekan önerim var. Adım adım yönlendiriyorum.
TAV Havalimanları olarak işlettiğimiz havalimanlarında tüm yolcularımıza en iyi seyahat deneyimini sunmak için çalışıyoruz. Seyahat özgürlüğü temel bir hak ve her bir yolcumuz eşit haklara sahip. Bu anlayışla havalimanlarımızda sunulan tüm hizmetlerin tüm yolcularımız için erişilebilir olmasını ana sorumluluklarımızdan biri olarak görüyoruz. DANIŞ ile geliştirdiğimiz bu ortak projeyle görme engelli yolcularımızın havalimanında bağımsız şekilde hareket edebilmesine destek olmaktan ve deneyimlerini iyileştirmekten dolayı mutluyuz. Şu anda Türkiye'deki işletmekte olduğumuz beş havalimanımızla yaptığımız bu işbirliğini önümüzdeki dönemde yurt dışındaki işletmelerimizde de yaygınlaştırmayı planlıyoruz. Erişilebilir seyahatin sektörümüzde yaygınlaşmasına öncülük etmeyi ve bu konuda toplumsal farkındalık oluşmasına katkı sunmayı umuyoruz.
Havalimanlarının yanı sıra bir A V M'de istediğiniz mağazaya giderken ya da markette bir ürünü ararken ya da kıyafetlerinizi seçerken her an DANIŞ asistanlarımızdan destek almak artık mümkün. Bütün bunlarla birlikte yapılan her bir DANIŞ görüşmesi gelecekte bu hizmeti yapay zeka ile verebilmemiz için yaptığımız çalışmalara da destek oluyor. Türkiye'deki iki yüz seksen bin, dünyadaki iki yüz elli üç milyon görme engellinin herkes kadar erişilebilir bir dünyayı hak ettiğine inanıyoruz. Gelin siz de DANIŞ Network'üne katılarak bu dönüşümün bir parçası olun. Daha erişilebilir ve kapsayıcı bir dünya için birlikte yürüyelim.